Türkiye'nin tarih ve kültür zenginliği içinde yer alan efsanevi hikayeleri arasında öne çıkanlardan biri Bitlisli Belkıs efsanesidir. Bu hikaye dilden dile dolaşarak halk arasında büyük ilgi uyandırmış ve zaman içinde korku ve merakla çevrelenmiştir. Videoya geçmeden önce videoda korku öğeleri vardır. Eğer bu konuda tedirginseniz diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Yani kısacası bu video size göre değil. İddialara göre bu hikaye köydeki bebeklerin sakat doğmasıyla başlar ve bazılarının söylediğine göre bu bebekleri kaçırdığı iddia edilen Belkıs'ın evine giren köylülerin yaşadıklarıyla doruğa ulaşır. Ancak jandarmanın incelemesi sonucu köyde Belkıs adında birinin hiç yaşamadığı ortaya çıkar ve konu böylelikle derinleşir. Bitlisli Belkıs efsanesi hastalıklı bebek doğumlarıyla başlar. Bu bebeklerin el ve ayaklarının eksik olması, hatta bazılarının tek gözle dünyaya gelmesi köylüler arasında paniğe neden olur. Efsaneye göre bebeklerin derileri yılan derisine benzemektedir. Halk arasında bu korkunç olayların ardında bir lanet veya büyü olduğu inancı hızla yayılır. Köylüler, bebeklerin hastalıklı doğumlarına bir çare aramak üzere Bitlisli Belkıs'ın kapısını çalarlar. Belkıs, köy halkının inancına göre büyücüdür ve görünümü oldukça ürkütücüdür. Bu kadın, köylülerin umut bağladığı son çaredir ve çözüm arayışlarının yönünü değiştirir. Efsaneye göre Belkıs'ın evinde gizemli ayinler düzenlenir. Köylüler, bebeklerin anneleri olarak toplanır ve Belkıs'ın ağzından okunan ayetleri dinlerler. Bu ayinler korku ve gerilimin tavan yaptığı anlardır. Bebeklerin üzerine çeşitli semboller çizilir ve Arapça yazılar yazılır. Bu ritüellerin ne amaçla yapıldığı ve nasıl bir etki yarattığı ise hala gizemini koruyor. Resmi kayıtlarda ifade veren bir kişi şu şekilde anlattı. Kendisini pek sık görmüş değilim. Sadece bir kere uzaktan ona göz attım ve o kutsal anı anlatmaya layık şekilde tanık oldum. Bir gece dünyaya hastalıklı bir şekilde gelmiş bebeklerden biri bana getirildi. Belkıs, diğer çocukların annelerini evin bahçesinde topladı. Yaklaşık on beş veya yirmi kişilik bir grup, Belkıs'ın ağzından çıkan ayetleri yineledi. Ayetler okunurken Belkıs yeni doğmuş, iki gözü olmayan bebeği beşiğe koydu. Bebeğin gözlerinin bulunduğu bölgeye farklı şekiller çizdi, Arapça yazılar yazmaya başladı.
Sonra da hiç duymadığım sözlerle bağırmaya başladı. O sırada tamamen siyah bir gölgenin beşiğe yaklaştığını gözlemledik. Bu tamamen siyah gölge bebeği alarak uzaklaştı. Herkes çığlık atmaya başladı. Böyle bir şeyi daha önce hiç yaşamamıştım. Rivayetlere göre bu olay daha önce de meydana gelmiş ve aynı şekilde bebekleri götürmüş. Bu gizemli gölgenin gerçek doğasını hiçbir zaman anlamadık. Siyah gölgenin kim veya ne olduğu ise hala bir bilinmez olarak kalmıştır. Köylüler, çocuklarının ellerinden alındığı bu durumun ardından birkaç yıl geçtikten sonra yeni doğan bebeklerin de hastalıklı olduğunu ve yaşamlarının daha da kötüleştiğini görünce toplandı. Bu sürekli belanın başlarından gitmemesi nedeniyle Bitlisli Belkıs'ın evine yeniden gittiler. Ancak onu evinde bulamadılar. Anlatılanlara göre eve girdiklerinde karşılaştıkları manzara birçok insanın köyü terk etmesine neden oldu. Çünkü Bitlisli Belkıs'ın evi yıllardır kullanılmamış gibi görünüyordu. Sanki içinde hiç kimse yaşamamıştı. Köylüler, yaşanan gizemli olayların ardından jandarmayı çağırarak durumu resmi makamlara taşırlar. Ancak jandarmanın incelemesi sonucunda köyde Belkıs adında birinin hiç yaşamadığı tespit edilir. Bu sonuç, Bitlisli Belkıs'ın gerçek kimliği ve varlığı konusunda daha da fazla soru işareti yarattı. Bitlisli Belkıs efsanesi, Türkiye'nin zengin efsanevi dünyasının merak edilen konularından biri oldu. Ancak gerçek mi, efsane mi, bu henüz bilinmiyor. Bebeklerin akıbeti ve Belkıs'ın kimliği gibi sorular hala cevapsızdır. Bu hikaye, Türk kültürünün derinlerine işlemiş bir korku ve merak öyküsü olarak hafızalarda kalır. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?